İlk yarıda. Şimdi içeri doğru bir pas. Dönen top sağ tarafa doğru bırak pasını içeri doğru Bayram arka. Paslaşlar gerçekten. Bayram Armankaya attı golle durumu 1-0 yapıyor. Skor dönen top sağ tarafa doğru bırak pasını içeri doğru Bayram arka. Paslaşlar gerçekten. Firkatçı gelecek. Mustafa Demirel açtı ortasını. Kaleci topu karşılıyor. Açtı ortasını, çarpan top Eren. Topu uzaklaştırıyor. Tekrardan bir şut. Tekrar geri doğru bir pas daha. Şimdi sol tarafa doğru Bayram uzaktan kaleye doğru bir şut. Harika bir vuruş. Yasin'den hatalı bir pas. Mehmet bırak pasını Bayram sol tarafa doğru tekrar Vedat. Gerisine duran top kaleye doğru bir şut Mehmet. Rakibi çarpan top köşe vuruşu kullanacak. Baskıyı artırıyor, tempoyu artırıyor. Pişkinler takımı Vedat önünde kalan top bir şut kaleci. Tekrar sağ tarafa doğru bir baskıyı artırıyor, tempoyu artırıyor. Pişkinler takımı Vedat önünde kalan top bir şut kaleci. Tekrar sağ tarafa doğru bir pas. Kaleye doğru şutu. Dönen top Eftal bir dokunuş daha Eren'den. Gerçekten müthiş bir mücadele. 3 denemede çarpan top taç atışı gelecek. Sol tarafa doğru. Eftal bırakmasını Eren içeriye doğru gol geliyor. Durum 1-1 oluyor. Eren Kayhan attığı golle beraberlik golüne ulaştırdı takımını skor tablosunda denge. Eftal bırakmasını Eren içeriye doğru gol geliyor. Durum 1-1 oluyor. Eren Kayhan attığı golle. Dokunuşu Eftal, önünde kalan top Yasin hareket sol tarafa bıraktı pasını Eren. Sol kanatta hareketli içeriye doğru baktı. Bir dokunuşu. İlk atışı gelecek, düdük çaldı. Bayram çalımını attı kaleye doğru uzaktan denemesi.
Düdük geldi. Kaleye doğru bir şut. Pişkin. Sol tarafa doğru pası Vedat. Tekrar önde kalan top. Bayram. Uzaklardan sarı kart geliyor Mustafa'ya yaptığı müdahaleden dolayı. Hakem düdüğünü çaldı. Vedat topun başında. Kaleye doğru bir şut savunmadan duran top. Çaldı. Vedat topun başında. Kaleye doğru bir şut savunmadan duran top. Tekrar çalımını attı, içeriye doğru bırakmasını Bayram. Gol geliyor. Durum 2-1 oluyor Bayram Armankaya. Farkı 1'e taşıyor attığı golle. Tekrar çalımını attı, içeriye doğru bırakmasını Bayram. Gol geliyor. Durum 2-1 oluyor Bayram Armankaya. Serbest vuruş gelecek Mustafa ceza sahası içerisine doğru riskli bir top kaleci. Serbest vuruş gelecek Mustafa ceza sahası içerisine doğru riskli bir top kaleci. Kullananlar hızlı bir şekilde iptal. Gelişini sert bir şut kaleci. Harika bir kurtarış. Kullananlar hızlı bir şekilde iptal. Gelişini sert bir şut kaleci. Harika bir kurtarış. Tekrar yukarıdan kafa vuruşu. Kalecinin bir dokunuş daha. Tekrar yukarıdan kafa vuruşu. Kalecinin bir dokunuş daha. Evet, köşe vuruşu gelecek tekrardan. Açtı ortasını, bir kafa vuruşu. Gol geliyor. Durum 2-2 oluyor. Beraberlik golüne ulaştırıyor takımını. Durum 2-2. Durum 2-2 oluyor. Beraberlik golüne ulaştırıyor takımını. Sağ tarafa doğru bir dokunuş daha içeri doğru iptal. Tekrar çalımını attı. Kaleye doğru şutu.
Kankim sana zahmet bir buz getirebilir misin ya? Evet, İftal sarı kart görüyor. Az önce Bayram yaptığı müdahaleden dolayı umarım ciddi bir problem yok. Evet, İftal sarı kart görüyor. Doğru kaleci. Evet, 2-2 skor tablosu. Bayram. Yöneldi, bıraktı pasını Vehbi. Çalımını attı, sağ tarafa doğru hareketli. Tekrar bıraktı pasını Ümit. Gelişine vuruyor topa. Sol tarafa doğru. Kontrol Vehbi'den. Vedat'tan düzeltiyorum. Sol tarafa doğru hareketlendi. İçeriye doğru şut. Seken top sağ tarafa doğru Vedat. Kalecide kalan top. Bıraktı pasını. Önünde kalan top Eftal. Tekrar pası. Duran top bir atakta. Vehbi'den gol geliyor. Vehbi Cangay. Durum 3-2 oluyor. Duran top bir atakta. Vehbi'den gol geliyor. Vehbi Cangay. Ümit sol tarafa doğru Vehbi. Dokunuşu Vehbi. Geri doğru pas. Bir dokunuş daha Bayram'dan. Önde kalan top Bayram. Uzun top Yasin'in dokunuşu. Bir röveşata Vedat'tan. Yukarıdan bir top ayağına oturtamıyor. Uzaktan sert bir şut. Uzaktan sert bir şut. Uzaktan sert bir şut. Evet, köşe vuruşu kullanacak. Bayram uzaktan deniyor ama. Tekrar ortası, geri duran top göğüs kontrol Bayram. Bir sert şut daha. Şu göğüs kontrol. Bayram uzaklaştırıyor. Mehmet Gözden topu indirdi. İçeri doğru pası Vedat, kaleye doğru şut. Bayram uzaklaştırıyor. Mehmet Gözden topu indirdi. İçeri doğru pası Vedat, kaleye doğru şut. Evet, sarı kart geliyor Vedat'a.
Yukarıdan Yasin'in dokunuşu. Avantaja bırakıyor hakem Bayram. Sert bir şut kaleci. Yukarıdan Yasin'in dokunuşu. Avantaja bırakıyor hakem Bayram. Sert bir şut kaleci. Sınırları zorluyor bir gün. Kullandı göğüs kontrol. İçeri doğru hareketli Vedat. Önünde kalan top. Sol tarafa doğru bıraktı. Tekrardan içeriye doğru direkt dönen top Mehmet. Mustafa topun başında. Uzun top ceza sahası içerisine doğru kafa vurucu. Kaleci. Müthiş bir kurtarış. Topun başında. Uzun top ceza sahası içerisine doğru kafa vurucu. Kaleci. Müthiş bir kurtarış. Evet, bir sarı kart geliyor oyuncuya. Onun dışında düdük geldi, kaleye doğru sert bir şut. Düdük geldi, kaleye doğru sert bir şut. Evet, karşılaşma hakem maçın bitimine son 4 dakika olarak belirtiyor.